Herkese selamlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz MT Thunder 4 SV marka model numaralı kask. Bu da bizim kalite kontrol uzmanımız. Namı diğer Herkül. Şöyle bir kontrol etsin bakalım. Bir yorumda bulunacak mı kendisi, merak ediyorum. Evet, canımız Herkül geldi. Kalite kontrolünü yaptı. Memnun kaldığını söyledi ve gitti. Bizi kask ile baş başa bıraktı. Bu arada bu kask kardeşimin kendisine doğum günü sebebiyle arkadaşların hediye almış olduğu bir kask. Ben de hemen o kullanmadan incelemesini gerçekleştirmek istedim. Almayı düşünenler için, merak edenler için. Şimdi ben de size ilk önce kutusunu, kutu içeriğini ve kaskın özelliklerini anlatıp videoyu sonlandıracağım. Öncelikle benim daha önce almış olduğum kask LS2 marka ve HJC marka kasklara göre kutusu biraz daha ufak. Bu bence biraz daha kibar olmuş. Onun dışındaki diğer şeyler gayet büyüktü bana göre. Hemen hemen dört bir tarafında, üstünde altında aynı görseller bulunan bir kutu diyebilirim. Bir tarafında kaskın görselinin, adının, versiyonunun, yani tahminen bu renginin, barkodunun ve bedeninin olduğu böyle ufak bir bölüm bulunmakta. Yalnız buradaki görsel ile bize gelen kask arasındaki renk farkı bulunmakta. Sanırım bunu düzgün paketleyemediler ya da buradaki görsele önem vermeden bu şekilde gönderiyorlar. Kutuya bakınca da yine böyle çok fazla özen gösterilmemiş. Sağında solunda yırtıklar olan, hatta böyle kapağı çok düzgün de kapanmayan bir kutu mevcut. Sanırım bize gelenler böyle oluyor ya da hepsini böyle bilmiyorum ama hatırlarsanız HJC F12 incelemesinde de kutudan bahsetmiştim. Şimdi ben kutuyu açayım, kaskı çıkarayım. Hem içinden çıkanları anlatayım, hem kaskın özelliklerini anlatayım. Sonra da videoyu sonlandırayım. Bu şekilde açalım. Hemen üstte bizi bu şekilde bir köpük karşılıyor. Bunu böyle bir kenara atalım. Şöyle kutuyu yatıracağım. Evet, gördüğünüz gibi kaskımız burada. Şöyle çıkarayım. Şöyle tuttum. Şöyle kutuyu sol tarafıma aldım. Kaskı bu şekilde koydum. Kutunun içinden şöyle göstermem gerekirse altta bir köpük daha var. Kaskın zarar görmemesi için bir manuel, yani bir kullanma kılavuzu, özelliklerinin bulunduğu bir bilgilendirme metni var. Onun dışında kutuda farklı bir şey bulunmamakta. O yüzden böyle kutuyu kapatıyorum ve ben size kaskı şimdi göstereceğim. Taşıma çantasıyla birlikte geliyor. İçi böyle biraz daha yumuşak, dışı hafif sert olan bir kumaş yapısına sahip. Böyle çıkaralım taşıma kılıfımızı ve kaskı ben size göstereyim. Şöyle kılıfımızı da alta koyalım. Ve karşınızda MT Thunder 4 SV. Hemen şöyle dıştan ben size anlatmaya başlayayım.
Hemen çenemizde burada bizim bir havalandırma mevcut. Yine bu tepede bir havalandırma mevcut gördüğünüz gibi. Onun dışında kaskın herhangi bir havalandırması yok. Lakin sadece bu arka tarafta şöyle göstereyim size. Burada hava kanalları mevcut. Bu da sürüş esnasında eğer buradan bu şekilde rahat bir akmasını ve kaskın kafanızı çok sallamamasını, yormamasını amaçlayan bir tasarıma, hava kanalına sahip. Şöyle arkadan da baktığınız zaman kask gayet şık gözüküyor. Yandan da baktığınız zaman şık bir kask. Kask şeffaf bir vizör ile geliyor. Yanında herhangi bir vizör çıkmıyor. Lakin hediye olarak almışken biz kaskı aldık madem bir tane de siyah vizör alalım demişler ve onu da arkadaşları göndermişler. Ama dediğim gibi kutunun içeriğinde böyle bir ürün bulunmamakta. Hemen şöyle çevireyim. Tekrar arkasını. Şöyle baktığınız zaman üstte model adı ve numarası yazıyor. Burada da polikarbonat yazıyor hatta. Kaskın dış kabuğunun hangi malzemeden olduğunu belirten bir bilgilendirme diyebilirim oraya. Böyle çok güzel de işlemişler onu. Şöyle arka tarafa baktığımızda burada yine sertifikaların yazdığını görüyorsunuz. DOT sertifikasına ve ECE 22.06 sertifikasına sahip bir kask. Bu elimde görmüş olduğunuz kask XL beden 61-62 santim kafa ölçülerine sahip ve 1550 gram bir ağırlığı var. Bu ağırlık konusunda hemen hemen bütün kasklar biliyorsunuz ki aynı ağırlıkta 50 gram 100 gram fark ediyor. Onun dışında böyle hemen yine yandan da bir göstereyim ben size kaskı. Şöyle kaldırayım ben vizörü. Böyle bir ufak bir tık yapıyor ve şöyle kademeli. Bu sürüş esnasında sabit kalıyor mu bilmiyorum ama indirirken ve kaldırırken o kademeyi hissedebiliyorsunuz. Evet, bu kaskımızın bir diğer özelliği ise gördüğünüz gibi güneş vizörüne sahip olması. Yine vizörümüzün üzerine ufak tefek birkaç bilgilendirme de bulunmuşlar. Yine sertifikasını yazmışlar. Açma kapama butonu ya da düğmesi burada. Gördüğünüz gibi ileri geri kaydırdığınızda açma kapama işlemini yapıyor. Daha önce benim bu şekilde güneş vizörü olan bir kaskım olmuştu. Onu LS2 markaydı. Onun da açma kapaması buradaydı. Sanırım bu biraz da kullanışlı olabilir. Çünkü o ufaktı, bazen ben ilk zamanlar sürüş esnasında onu bulamıyordum. Ama bu burada biraz daha sanki işlevsel gibi gözüküyor. Yine burada MT'nin logosunun bulunduğu ufak böyle bir sanki düğmeymişçesine yapılmış bir tasarım var. Aynı şekilde diğer tarafında da bu bulunmakta. Bu da güzel bir ayrıntı olarak düşünülmüş. Bu kaskımızın bir diğer özelliği ise bir gözlük ile kullanıyor olabilmeniz. Şurada bilgilendirmesi bulunmakta. Yani kaskınızı takıp sonrasında gözlüğü taktığınız zaman sizi hiçbir şekilde rahatsız etmeyecek bir yapıya sahip. Şöyle çevireyim. Evet, kilit mekanizmasını da göstereyim ben size hemen şöyle. Cırcır kilit diye bilinen bu şekilde Belli ayarlarda takabildiğiniz ve çok kolay bir şekilde çıkmayan plastikten yapılan, bunlar farklı bir malzemeden değil, genelde plastikten yapılıyor. Yapılan bir kilit mekanizmasına sahip. Yine burada acil durumlar için kask pedinin daha rahat çıkabilmesi için, sağlık ekiplerinin zorlanmadan yardımcı olabilmesi için yapılan bir acil durum kayışları bulunmakta. Kaskın içini şu an tam böyle size net gösteremiyorum ışıktan dolayı ama pedlerimiz gayet böyle elle yokladığınız zaman iyi gözüküyor. Onun dışında kaskımızda interkom yuvaları mevcut. Interkom takabiliyorsunuz. Onun için bir sonraki videomda bu kaskımıza interkom montajını da yapacağım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. MT'nin kolay vizör değiştirme adı altında sunmuş olduğu sisteme göre vizörü değiştirmek çok basit. Bu şekilde vizörümüzü kaldırdıktan sonra iki yanında bulunan bu düğmelere bastığınız zaman çekmeniz yeterli oluyor. Hemen dilerseniz bu şeffaf vizörümüz burada dursun. Takarken de bu siyah vizörü takayım. Hem onu da bir görmüş olun. Vizörü takmak için ise vizörü bu şekilde kapalı konuma getirmemiz yeterli. Kapalı konuma getirip tırnakları yuvaya oturtup bastırdığımızda çok rahat bir şekilde vizör yerine oturuyor. Şöyle açayım tekrardan. Gördüğünüz gibi siyah vizör ile de bu şekilde gözüküyor. Ama sanki aynalı vizör ya da işte iridium vizör ile de bence daha güzel gözükebilir. Zaten güneş vizörünün olduğu bir kaskta da ben siyah bir vizör tercih etmezdim. Şeffaf yeterli olacaktır. Özellikle de akşam sürüşlerinde görüş açısı sebebiyle. Evet, kask ile anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Atladığım noktalar varsa belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi sürüşler diliyorum.